Low-hanging branch. I went through the woods. It was dark.
I'll get the first aid kit.
No, I don't need first aid.
You are bleeding. You need ointment.
Please don't say ointment.
Merhaba. LYS'den sonra vlog çekiyorum.
Fine, really.
What happened?
I told you, branch sting.
Bugün
That's all?
lütfen arkanın dağınıklığına bakmayın.
I tell you everything about my life because it is so fascinating, I promise.
Bugün günlerden 18 Haziran Pazar, saat gece 7, yani 7 dediğim 7 geçiyor.
I'll clean it up. I have to go. Lenny's waiting.
The helmet hurts.
Vlog kameramı yeni aldım söylediğim üzere ve deniyorum şu anda, dizi seyrediyorum. LYS bittikten sonra çok büyük bir boşluğa <laughs> düşmüş oldum. Hadi kamera odaklanabilirsin. Bunu yapabilirsin.
Love the helmet.
Ha, aferin.
It's adorable.
And adorable in the helpless baby animal sort of way, I'm guessing.
Şunu da durduralım. Kaçırıyorum çünkü.
What are you afraid of helmets are?
Birazdan yatacağım ama yine de küçük bir vlog çekmek istedim. Çünkü bir sürü videom olsun istiyorum. Bu arada sürekli yukarıdaki ekrandan kendime bakıyorum. Özür dilerim. Buna alışmam birazcık vakit alacak ama bu kamerayı Kore'ye gitmeden önce aldım ki Kore'de çektiğim videoların kalitesi daha iyi olsun diye. Öyle yani. Bir de vlogları çok sevdiğinizi biliyorum. Onun için yarın özellikle sizi benimle götüreceğim. Dışarıya çıkıyorum. İstanbul'dan bir arkadaşım geldi. Eğer olmak isterse onu da vlogumuza dahil ederiz diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle kabul eder zaten. Eğer istemezse de sorun değil. Ben kendimi çekerim. Sabah kalkarım falan. Kahvaltı ederiz. Öyle yani. Yani. Şimdi bir dizimi izlemeye devam edeceğim. Bu dizinin adı 13 Reasons Why diye bir dizi ve 13 bölümlük bir dizi. Sen kimsin? Berktu. Berktu mesaj attı. Merhaba Berktu. <laughs> LYS bittikten sonra gerçekten boşluğa düştüm. Şu arkadaki kitapları görüyor musunuz? Koltuğun üstünde var, şuradaki dolabın içinde var, masamın üstünde var, çantamda var, her yerde kitap var ve hepsinden kurtulmam gerekiyor bir şekilde. Nasıl olacak ben de bilmiyorum. Çok büyük bir boşluğa düştüm. Bugün geldim sınavdan. 2-3 bölüm dizi izledim. Sonra o dizinin sezonu bitti. Sezon bitince şey yapamadım. Uyudum 1-2 saat. Ondan sonra kalktım. Yeni bir şeye başladım falan, böyle YouTube izliyorum falan. Çok tuhaf bir boşluktayım. Bugün ilk gün sınavsızlığın.
Buranın ışığı da çok kötü. Neyse. Neyse, sorun değil çok fazla. Yaz tatili boyunca YouTube kanalıma bayağı odaklanmak istiyorum. Onun için haftada en az 4 video gibi bir karar aldım kendi içimde. Her gün yüklemek istiyorum aslında ama hani o zaman haftada 7 video, video kalitem düşer mi? Hani içerik bakımından, yani saçma sapan videolar yapıp 7 video yapmak yerine 4 video, 5 video, daha az video yapıp hani daha kaliteli videolar yapmak daha iyi olur diye düşündüm. Ama işte bilemiyorum, hani şeyle alakalı, hep video içerik bulabilmemle alakalı, hani ne hakkında videolar çekeyim, her şeyi yapabilirim diye düşünüyorum. Oyun videosu istediniz, makyaj videoları istediniz. Onun dışında vloglar, Kore'ye gideceğim zaten, onun vlogları olacak. Onun dışında normal günlük vloglar. Odaklan kameracığım. Odaklan. Beni sev. Beni sev. Evet, şu an odaktayım galiba. İşte o şekilde. Planlarım bu şekilde. Eğer aklınıza gelen video şeyi varsa, fikri varsa aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın ki göreyim. Belki yaparım. Yapabileceğim bir şeyse. Onun dışında yeni pencereler açacağım kanalımda. Bu da güzel olacak. Heyecanlıyım. Yeni ekipman aldım. Tripod aldım. Yeni bir kamera aldım. Vlog kamerası. Değişik değişik videolar umarım yapacağım. Farklı alanlara da yöneleceğim. Belki oyun oynayacağım. Belki işte makyaj yapacağım. Challenge'lar falan. Slime yapacağım. Onu Atakan çok istiyor. Slime yapmamı istiyor. Slime da yaparız. Onu da yaparız. Her şeyi yaparız şu anda. Şimdi saat 00.12. Şu dizinin bölümünü bitireceğim ve yatacağım galiba. Hepinizi çok seviyorum. Yarın sabah görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın. Saatimiz 11. <laughs> Günaydın dediğim neredeyse öğlen olmuş. Olsun. Olsun. Uyumak güzeldir. Bugün arkadaşımla dışarı çıkacağım. Az önce bir şeyler atıştırdım. Evet, vlogumun bu kadar detaylı olmasına gerek var mı? Bilmiyorum. Olabilir. Yatağım dağınık. Masam dağınık. Çünkü ben dağınık bir insanım. Video çekmek istiyordum. Hazırda en azından bir tane videom bulunsun diye. Makyaj videosu çekecektim belki. Çekmeli miyim? Çekeyim değil mi? Yani bulunsun. Ne olur ne olmaz. Benim cildim niye bu kadar kötü? Zaten Şemsettin beni terk etti ve bir leke bıraktı orada. Onun dışında bunlar, burada yeni çıkan benlerim var falan. Çok değişik bir Cilt olayı yaşıyorum. <laughs> Lenslerimi yeniledim. Bilmeyenleriniz varsa lens kullanıyordum. Renkli lens. Yeşillerdi. Güzel duruyorlardı ama bir aylık oldukları için süreleri zaten kullanım süreleri dolmuştu. 1,5 aydır falan kullanıyordum. Hani ben bir manyak olarak bu tarz hani sağlığımsı konularda manyak olarak. Hani dedim bu iyi olamaz dedim. Yani bu kesin gözümü bir şey yapacak. Enfeksiyon falan kapacağım. Göz enfeksiyonları zaten çok korkunç. Neyse. Lensim zaten bir gün taktım. Böyle canım acıyordu. Bir çıkardım baktım. Yırtılmış. Köşesinden yırtılmış. Ben de gittim. Dün değil, ondan önceki gün yeni bir lens aldım. Bunlar aynı renk değil. Bunlar birazcık daha açık kahve gibi. Hafif bir yeşillik var içinde. Benim gözlerime çok benziyorlar. Benim gözlerim şu anda koyu kahve görünüyor. Yani kahverengi görünüyor ama ışık vurduğu zaman böyle açık kahve ve içinde yeşil şeyleri var, böyle yeşil tonları var. Yani Ela. Bu da Ela. Sadece gözümün rengini biraz daha böyle açıyor, daha belli ediyor. Onun için hoşuma gitti, bunları aldım. Aslında violet alacaktım ama ellerinde kalmamıştı. Üf, şansıma tüküreyim, şansıma tüküreyim. Aynı zamanda çekmem gereken bir video var. Blippo Kawaii Box bana şey gönderdi. Paket gönderdi. Onun videosunu çekmem gerekiyor. Onun da dışında birkaç tane makyaj videosu çekmem gerekiyor. Havalı tırnağım var. Diğerleri boşken bunda oje falan var. Çok yani. Kendimi bir toparlarsam ve 13 Reasons Why seyrediyorum. O zaman ben şimdi gideyim. <laughs> Ne bileyim, makyaj falan yaparım. Zaten arkadaşımla dışarı çıkacağım. Benim arkadaşım çok havalı bir insan. Onun yanında böyle flop görünemem. Birazdan görüşürüz. Lensler yerinde ve
Everybody thinks I'm so weird. Are you weird?
Well, I can't objectively answer the weird thing, but I'm sitting alone because I just.
hoş duruyor bence. Hoşuma gidiyor.
What's your name?
<laughs> Kedi ses.
It's Alex. Alex Standall.
Okay, Alex, Alex Gandalf.
Arada canım sıkıldı, böyle bir ses çıkartıyorum.
We're prepared to invite you to our table if you can answer one question.
Kameranın odak ayarları bir gün beni öldürecek gerçekten. Sürekli odak dışına çıkıyorum. Lenslerim ve ben yerindeyiz. Belki küçük bir makyaj videosu çekerim. Olabilir. Ya da önce tırnaklarımı yapmalıyım, değil mi? Önce tırnaklarımı yapayım, sonra da video çekeyim. Çok güzel.
I'm wondering if you could tell me something about Hannah's school life.
Çok güzel oldu.
And was she
Şöyle güzel bir makyaj yapsam. Güzel olur değil mi? Evet, çıkmaya hazırız. Bugün doğal bir makyaj yaptım. <laughs> Ve şimdi özellikle yeni bir baz test ediyorum. Nasıl diyeyim baz makyajı? Yani şöyle diyeyim size. Bugün Not Cosmetics'in fondötenini kullanıyorum. Üstüne kapatıcılarını, üstüne pudralarını kullanıyorum. Yani yüzüm kötü görünürse <laughs> gün sonunda onların suçu. Çok az bir şöyle ışık vursa da çok az bir eyeliner'ım var, rimelim var, bu kadar. Aydınlatıcıyı bastım. Çünkü bir Ezgi İrem olmak. <laughs> Makyaj konusunda kendi sınırlarımı birazcık aşmaya karar verdim. Hani normalde daha böyle işte eyelinerlı falan afilli makyajları seviyorum ya. Onun birazcık dışına çıkmaya karar verdim. Fix Plus'ımı da sıkmayı unutmuştum, onu sıkayım. Fix Plus candır. Herkes bana doğal makyajın ve makyajsızlığın yakıştığını da söylüyor. Onun için birazcık daha böyle doğal makyaj rotalarına doğru uçuyorum. Hem de hava sıcak hem de ben üşeniyorum. Öyle yani. Şu an için cildim gayet iyi görünüyor. Şu an ıslak tabii <laughs> ama şu an için cildim gayet iyi görünüyor. Bu fondöteni seviyorum. Kapatıcıyla pudrayı yeni aldım gibi bir şey. Daha önce çok kullanmamıştım. Kullandığım günlerde zaten hani iyiler mi değiller mi diye bakmamıştım. Onun için şimdi ona bakacağım. Saçımın rengi bayağı açıldı. Rahat bir tişört giydim. Altımda kot pantolonum var. Gizem'le evde takılacağız büyük ihtimalle. Arkadaşımın adı Gizem bu arada. Harika, çorabım yok. Gidip bir yerden <laughs> çorap bulayım. Artık Ezgi yeni aldığı kameranın parasını çıkarmak için her gün vlog çekecek.
Beni koyma lütfen.
Merhaba.
Hi.
Hi. Parfüm sıktım. <laughs>
Evet, onu koktum.
Gerçekten vlog kamerasını yeni aldım ve parasını çıkarmamız lazım. <laughs> Onun için vlog çekelim sürekli. Fondöten ilk kez rengini bu kadar iyi seçtim gibime geliyor. Fondöten rengi seçmekte gerçekten çok kötüyüm. Yarın da vlog çekeceğim bu arada. Çünkü yarın 19 Haziran buluşmamız var. Yay! Buluşma candır. Evet, buluşmalarda her zaman vlog çekerim. Şu ana kadar bir tane buluşmam olmuş olsa da. Buluşmalarda vlog eğlenceli oluyor. Yeni insanlar tanımak güzeldir. Odam hala çok <laughs> pis. Düzensiz.
Evet öyle. Yavaş yavaş çıkıyorum. Eğer arkadaşım Gizem eğer bu vloga dahil olmak isterse <laughs> olacak. Eğer istemezse şansınıza küsün. Çok eğlenceli bir insandır kendisi ama belki olmak istemez falan. Bilmiyorum. Ben gittim. Birazdan görüşürüz. Evet, saat şu an kaç Gizem?
5.
Saat 5'e kadar Gizemler'de takıldığımıza göre şu an dışarı çıkabiliriz.
Hazırlanmam lazım.
Gizem hazırlanıyor.
2-3 saat kadar.
Merhaba.
Merhaba.
YouTube seni seviyor. <laughs> Instagram'ını aşağı yazarız.
Bir dakika. Yanlış eyeliner almış.
Bayağıdır buradayız. Sadece oturuyoruz. En kısa sürede bir makyaj tutorial. Gizem ablaları.
Ve şunu söyleyeyim. Eğer hani yaşı küçük olan arkadaşlarımız için ben hani fondöten bile, ruj bile süremiyordum. <laughs> Çok güzel.
Aa, hatırlıyorum.
Yine sürüm.
Çıkayım. Aynam yok ama kameranın viewfinder'ından bakıyorum. Fondöten iyi görünüyor. Çok göremiyorum ama daha dikkatli baktığım zaman söylerim.
Bu şarkının adı ne? Eyeliner'ım elime çıktı. Why don't you know? Şarkı İngilizce mi peki?
Hayır.
Şarkı.
Why don't you know? Cool Kids of Ziya Paşa.
Cool Kids of Adana.
Adana bizim. <laughs>
Ezgi bir Adana benimmiş gibi çeksene. Ama benimmiş gibi çekmene gerek yok. Adana zaten benim.
Dedi İstanbul'da yaşayan arkadaşım.
Çok üstün körü sürüyorum ama. Of, Ezgi gözümde lens var.
Gizem'le dışarıda kuaför arayışındayız. Kedi bana çok pis bakıyor. Gizem nereye gidiyorsun? Gizem kaşlarını aldırmak istiyor da. Estetik ve güzellik salonu diyor. Orada alıyorlar mıdır ki?
Ben bu kaşlarla mümkünatı yok hiçbir şey yapmam.
Bir şey diyeceğim. Ama çok uzak orası. Yetişemeyiz. Gel şu şeye çıkalım. Atatürk Caddesi'ne çıkalım. Orada bence buluruz. Can kuaför var.
Ben olsam olsa.
Bir şey diyeceğim. Şurada ben caddenin üstünde kocaman bir güzellik salonu gibi bir şey gördüm.
15. Evet. Evet.
Evet.
15.
15.
15. 1,5.
Only 1,5.
1,5. Evet ve bu durumda vlog çekiyor olmama ne diyorsun? <laughs>
Ben de yüzümde bir acayiplik var. Neden güzel gözükmüyormuşum diyordum. Kaşlarımla aldırmadım.
Koş.
Duracak abi, üstümüzden geçecek hali yok mu? <laughs> Burası Adana abi.
Çarparlar oğlum, bura Adana. Neden?
Kaşımı aldıramadım.
Bir şey olmaz. Ben evde toparlarım. Beauty is pain. Aslında şey işte vaktimiz olsa şeye giderdik. Sephora'ya giderdik. Benefit Brow Bar var ya orada.
Ay aynen.
Çok içim gidiyor bu indirimlere ama Kore'ye gideceğim. Oradan alırım. Gerek yok.
KFC de mi kapandı?
Tabii canım, çok oldu. Hı. Evet, şu anda Real'e geldik ve Real'de H&M'in önündeyiz. H&M'e baktık. Hiçbir şey bulamadım ben. Gizem tabii her zamanki gibi buldu. <laughs> Öyle bakınıyoruz. Nereye gidelim?
Bilmem. Ne yapabiliriz?
Kahve içelim mi?
Kahve mi? Canım istemiyor Ezgi ya.
LTB'ye bakalım mı?
O manzarayı sevmiyorum.
Nereye bakalım?
Eve geçelim.
Eve mi geçelim? Emin misin?
Fark etmez. Neresi var ki bakılabilecek düşünüyorum da.
Benim için sıkıntıyım işte. Bilmiyorum.
Benim bakmak istediğim özel bir yer yok.
Benim de yok. Zaten sen İstanbul'da yaşıyorsun.
Doğru.
Bakmak istediğin özel bir yer olsa şaşardım. Adana'da.
Ne var olabilir? Sibel'le yok Adana'da. Ay ben İstanbul'da.
Sibel'le burada da yok ama.
Bakmayacağım.
<laughs> Diyette misin sen?
Evet.
Ok.
Abi iddiaya girdim 500 lira. Zaten evet.
500 lira mı verecek sana şimdi matematik hocan?
Hatta daha fazla. Çünkü cüzdan aldıracağım.
Niye?
Ha? Çünkü cüzdan istiyorum. Ben de ona ayakkabı alacağım ama eğer kaybedersem. Bak daha önce bir tane sabah kahvaltı ve akşam yemeği kaybettim. Ya bu iddiayı ben kazansam bile yine zararlı çıkacağım.
Hayır bizde dershanedeki iki hoca iddiaya girmişti. Şeyine ne kadar sürede, belli bir sürede adam bizim dershaneden fuar alanına kadar yürüdü.
Hı hı. Dalga geçiyorsun.
Ha? Bizim dershane şeyde, sularda. Oradan fuar alanına kadar yürüdü.
Abi binmiştir otobüse, nereden biliyorum?
Hayır.
E?
Yanında arabayla gitmişler. Yürümüş.
Gizem'de bir şey buldum.
E?
Adam kazanmış.
Abi yukarı doğru bakıyoruz. Çok değişik duruyor.
Hı hı.
Yay. Gizem bizde ve dizi izliyoruz. Hi. Biz uyuyacaktık ama hayır efendim, uyumuyoruz.
Onun için çok gerekli şeylerle uğraşıyoruz ve şarkı yazıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an hiçbir şey göremiyorsunuz. Ama Gizem'le bizim neydi? Neşeli Günler miydi? Neşeli Günler şarkısı versiyonumuzu dinleyin.
Noktaları öğrenelim.
Do, bir tabak dolma.
R. Niye baktın bre?
Mi. Düşünmem lazım.
Yaratıcılık sıfır ya.
Mi.
Mi.
Anan evde mi?
Fa. Yağız tam bir man kafa. Yağız eski sevgilim parantez içinde.
Sol. Dur. Düşünüyorum. Bir karışımdır aerosol.
Yaratıcılık sıfır ya. Sıfır.
Sıfır. Solü düşüneyim, sen takıllaya geç.
Sol la. La.
Yaratıcılık sıfır ya.
Of.
Dur solü düşünüyorum.
<laughs> Hala sol'u düşün, ben la'dayım. Senin derdin ne la?
<laughs> Oy.
Çok korkunçtu.
Gözümü oydu. Gözümü oydu.
Abi bunu yapmak istemiyordum. Olamaz. Gülme. Tamam, bu kadar yeter.